Teklif etmiş. Bir de utanmadan teklif etmiş.
Selda, sabahtan beri tepemde dolanıp aynı lafı tekrarlıyorsun, yeter ama.
Hii, sabahtan beri mi? Sabahtan beri mi? Demek ki sabahtan beri Melda'yla Dilaver birlikteler. Tamam Melda Hanım. Bunu sen istedin Melda Hanım. Sen görürsün Melda.
Ya Selda hala yeter. Tamam mı? Bitti mi? Ya artık ben üstümdeki kıyafeti değiştirmek istiyorum ya.
Hah Ayşegül, sen de git. Sen de git, beni yapayalnız bırak.
Ya Selda halacığım yalnız değilsin bak duman var.
Aman aman beni Selda ile yalnız bırakma sakın.
<gasps> Ah! Ah!
Çok teşekkürler Melda Hanım. Yani bu kara bahtım, kör talim diye inim inim inlediğim hayatımın en acılı sürecinde yüz wattlık ampul gibi aydınlattınız dünyamı ve Osmanlı'nın en karanlık sayfalarını.
Aman Dilaver Bey, ben ne yaptım ki?
Öyle demeyin efendim, daha ne yapacaksınız? Ben müsaadenizi isteyeyim.
Aa, Dilaver Bey, buraya kadar zahmet ettiniz. Buyurun bir çayımızı için.
Asla! Selda Hanım beni o mengenli aşçıyla terk ettikten sonra ve aynı aşçıyı beni dövmek için üstüme gönderdikten sonra asla! Allah'a ısmarladık, saygılar sunuyorum. Teklifime vereceğiniz cevabı bekliyorum efendim. Görüşmek üzere.
Ne yapıyorsun sen orada?
Ne? Ben? Ee, şey, e, perdeyi düzeltiyordum.
Bana bakın, yoksa siz beni mi gözetliyordunuz?
Aa. Yo. <laughs>
Şimdi anlarız doğru mu söylüyorsun, yalan mı?
Yalan makinesi mi? Ya benim yalan söylediğimi düşündüğüne inanamıyorum.
Esas sen itiraf et bakalım Dilaver'le neler konuştuğunuzu. Mesela Dilaver beni ne kadar özlediğini ve sevdiğini söyledi mi?
Hayır.
Ee, peki benim ne kadar başarılı bir öğrenci olduğumu?
Hayır.
O zaman benim bıyıklarımı ne kadar kıskandığını.
Hayır. Evet, hazır olun, söylüyorum. Dilaver Bey bana bir teklifte bulundu.
Ha?
Evlilik teklifi değil Selda.
Oh be!
Ayşegül'ün okulunda öğretmenlik teklifi.
Ne?
Eh, zamanla alışacak tabii.